Aşklarım hepinize merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün oldukça fazla izlenen, ailenizin koyduğu en katı ya da en garip kurallar başlığı altında yaptığımız serimizden bir tane daha çekiyorum. Bu sanırım dördüncü videomuz olacak. Bu serinin bu kadar çok izlenmesi aslında bize kötü bir geri dönüşü var ya da hayat hakkında bize farklı şeyler mi veriyor, farklı mesaj mı veriyor bilmiyorum. Bunun altından bir şey çıkarmalı mıyız ama ne diye düşündüğüm oldu. Hani bu kadar çok izleniyorsa acaba birçok kişi bu dertten müzdarip ve hani kendisini yalnız hissetmemek için mi bu kadar izliyor acaba, ya da benim yaşadığımı diğer insanlar yaşıyor mu diye mi izliyor acaba? Çünkü hani bu kadar izlendiği için bu kadar insanın bu kadar acı çekmesi beni birazcık rahatsız etti ama tabii şeyler de vardır büyük ihtimal. Hani merak edip ne yapıyorlarmış bunların aileleri falan deyip izleyen insanlar da vardır büyük ihtimal. Yani onların da olduğunu düşünüyorum ama sonuç olarak çok fazla izlenen bir e, konseptimiz bu. Şimdi sizlerden bir sürü mesaj aldım. Daha önce bu konuda üç tane video çektiğim için genelde aynı kuralların bulunduğu mesajları almamaya çalıştım. Haberiniz olsun. Bunda biraz daha farklı, daha önce bahsetmediğimiz ve duymadığımız şeylerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce şu küçük açıklamayı da yapacağım. Serideki üçüncü videomda da aynı açıklamayı yapmıştım başında. E, bu tarz videolarda benden daha farklı bir tepki bekleyenler için söylüyorum bunu. Beni bu tarz konularda farklı bir yere konumlandırın istemiyorum. Çünkü burada çocuklar e, genelde daha küçük yaşta takipçilerim ya da benimle yeni tanışan insanlardan aldığım mesajlar oluyor bunlar genelde. Gerçi büyük yaştaki insanlar da var ama benim bu olayları normalleştirdiğimi düşünen insanlar olmuştu daha önce. Ona da bir açıklama yapmıştım ama ben burada anlatılan bana hiçbir şey normalleştirmiyorum ama çocuklar gelip de bana anne, annem böyle yapıyor, babam böyle yapıyor dediğinde annenle babanın Allah belasını versin, ne biçim insanlar bunlar, sana bunu nasıl yaparlar, işte sen o evden kaç, ailenle kavga et falan dememi gibi bu tarz tepki vermemi bekliyorlar galiba. Ben tabii ki öyle bir şey yapmıyorum. Bu insanlar zaten bana yazan insanlar bu tarz durumlardan rahatsız olup bana yazan insanlar. Yani bu durumun normal olmadığını farkındalar. Bana yazdıkları şeylere çok aşırı uç tepki vermiyorum veya ne yapacağına dair tavsiye vermiyorum. Çünkü hiç kimsenin aile dinamiğini bilmediğim için hiç kimseye o şekilde yönlendirebilecek bir konumda değilim. Zaten ne bir aile psikoloğuyum, ne bir normal psikoloğum, ne bir bilmem ne danışmanıyım falan. Hani benim hiçbir vasfım yok. Ben sadece YouTube kanalı olan herhangi bir genç kızım. O yüzden sadece burada okuyup gülüyoruz ya da birçok insan kendini yalnız hissetmiyor. Bir tek benim ailem böyle değilmiş diyen de çok fazla kişi var. O yüzden bir tık onları rahatlatmak için yaptığımız bir içerikmiş gibi düşünebilirsiniz. O yüzden isterseniz lafı uzatmadan başlayalım. Evde pijamayla gezmek yasak. Tuvalete kalkmak için günlük kıyafetleri giyip öyle giriyor. Bunun ben abartı olduğunu düşünmek istiyorum. Hani evin içinde pijamayla dolaşmak bence bir yasaktır ama tuvalete gitmek için üzerini değiştirmeyi orada hikayeyi biraz daha ilginçleştirmek için koyduğunu düşünüyorum. Gece gerçekten üçte dörtte tuvalete gitmek için kalkıyorsun ve herkes uyuduğu halde üzerini mi değiştireceksin? Bunun mümkün olduğunu düşünmüyorum. Ama evde pijamayla dolaşmak gibi kuralınız olabileceğini düşünüyorum. Hani belki güne hazır başlayalım. O yorgunluğu, o miskinliği üzerimizden atalım. Böyle ev hali olmasın falan diye düşünülüp konulmuş bir kural olabilir. Ama tabii ki çoğu zaman can sıkıcı bir hal alır. Çünkü insanız yani. Benim çoğu zaman pijamalarımı asla tüm gün çıkarmayıp böyle sadece yatmak istediğim günler çok var, emin olun. Bunu yapamamak gerçekten eminim ki çok can sıkıcıdır. Geçmiş olsun. Annem her hafta temizlik yapıyor ve oda kirlenmesin diye o gün oturma odasında yatıyor.
Bir önceki videoda da şey vardı. <laughs> Bunu burada da yazanlar oldu da. Annesi yeni bir eşya alıyor eve, atıyorum tost makinesi ve o tost makinesini kullandırtmıyor yeni <laughs> diye, kirlenecek diye. Ya bunun hiçbir mantıklı açıklaması yok. Hani bu kural koymakla alakalı değil de bir insanın karakteriyle alakalı bir şey. Hani bir kişinin annesi de olsa yani. <laughs> Neyse o da öyle bir insan diye geliştireceğimiz bir konu yani. O oda mesela, mesela oturma odası temizlenmiyor mu o gün yani? Niye hepiniz oturma odasındaydı? Ha, oturma odasını temizlemiyor, diğer yerleri temizlediği için mi? Ya da kaç gün mesela oturma odasında kalıyorsunuz? Kaç gün sonra annen mesela okey oluyor bu duruma? Tamam artık yeterince temiz kaldı, artık kirletebiliriz gibi düşünüyor, <laughs> bilmiyorum. Hani temizliğin amacı zaten tekrar kullanım için temizlemek değil midir hani? <laughs> Ve hepiniz nasıl oturma odasında yatabiliyorsunuz yani? <laughs> Anlamadım ya. Bu baştan sona çok büyük bir fail. Gece ondan sonra uyanık kalmak yasak. Uykumuz yoksa bile uyuyormuş gibi yapmak zorundayız. Bu çocuklara özel bir kural mı yoksa tüm aile bireylerine mi? Mesela babanın koyduğu bir kuralsa bu, annen de mi mesela uyuyor ona? Yani hepiniz gerçekten odaya girip hiç uykunuz yokken onda uyuyor taklidi yapmak zorunda mısınız? Yani çok kötü. Okul çağındaki çocuklar için, okul çağında dediğim yani okula giden <laughs> insanlar için hani bir tık sizi sabah uyandırmaya, sabah rahat uyanın diye ona yönlendirmeye çalışma, ona teşviğe yönelik bir adım olabilir bu ama hani uykun gelmiyorsa ve uyuyormuşsun gibi davranmak çok Uf, çok can sıkıcı bir olay. Çok iyi anlıyorum seni. Tuvalette sadece iki dakika durabiliyorum. iki dakika geçtikten sonra annem gelip zorla tuvaletten <laughs> çıkartıyor. Bu sanırım yine daha önceden de gördüğüm bir şeydi. Ee, bir videomda böyle bir şey birinden daha gelmişti. Tuvalette uzun kalmasına izin yoktu kişinin. Ya buna ben mantıklı bir açıklama yani sadece şey bulabiliyorum. Bu tamamen kendi yorumum. Hani klozette çok uzun süre oturunca hani bir bağırsak problemi, bir problemler çıkabiliyormuş. Hani sağlıklı demiyorlar. Belki onun için çok uzun kalmaman için sana yapılan bir şey. Çünkü başka hiçbir <laughs> açıklaması yok yani. Bilmiyorum. Başka da bir şey gelmedi. Ama iki dakikada kim işini halledebilir yani? <laughs> Benim zaten oturmam, şeyimi çıkarmam, şey, geri çıkarmam falan. iki dakika zaten tamamıyla hani üstümü çıkarıp oturup geri kalkışım iki dakika sürüyor yani. Evde renkli çorap giyemiyoruz. Her şeyi açıklayabilirim. Her şeye mantıklı bir şey bulabilirim ama buna hiçbir mantıklı bir şey bulamam. Gerçi daha sonra daha mantıklı bir şey bulamadığım başka şeyler de gelecek ama. Ya peki bir şey söyleyeyim mi? Aile bireylerine sordun mu hani bu kuralımızın sebebi nedir şeklinde? Böyle bir açıklama aldıysan bana geri dönüş yapmanı rica ediyorum. Çok merak içindeyim çünkü. Banyoyu ıslatmak yasak. Ee, bu kuralı aile bireylerinizden hangisi koyduysa kendisine bol şans diliyorum. Banyoyu ıslatmadan <laughs> kullanabilen her kim varsa kendisinin üst düzey süper güçlere sahip insan ötesi bir varlık olduğunu düşünüyorum. Ee, kendisiyle de bir an önce tanışmak isterim böyle bir insan varsa. Tebrik ederim gerçekten. Bestimin ailesinin kuralı banyo yapmak için ailesinden izin alması çok garip, temizlik sonuçta. Abi bu banyo konusunda bana o kadar şey gelmiş ki. Ya banyo konusunda o, o kadar fazla ebeveynin o kadar farklı kuralları var ki ben şoka giriyorum.
Ya bir insan neden banyo yapmak için ailesinden izin alıyor? Yani bunun mantığını düşünmeye çalışıyorum. Bulamıyorum. Sanırım ya bunda ya bir bunda değil herhalde. Bir önceki videomda şey vardı yine. Birinin babası banyo yapmasına izin vermiyordu çünkü kendisini birine beğendirteceğini düşünüyordu çocuğunun. Yani hastalıklı bir düşünce bu arada, yani ciddi anlamda. Ve kız o yüzden çok zor banyo yapıyordu falan. Hani şeydi, baba özür dilerim banyo yapmak istediğim için falan, temiz olmak <laughs> istiyorum hani falan diye. Banyo konusunda aileleri yok, izin almak olayını çözemedim. Ya benim küçükken şeyim vardı. Bunu daha önceki videolarda da söylemiştim ben. Benim geç, küçükken şöyle bir kuralım vardı. Çok geç saatte banyo yapamıyordum. Vücut ısımın geç normale döneceğini düşünüyordu annem ve daha çabuk hasta olacağım. Ben küçükken çok hasta oluyordum. Bence o yüzden biraz üzerime bu kadar düşüyordu. Ee, o yüzden mesela daha böyle sıcak saatlerde, dünya, dünyanın ve günün daha sıcak olduğu saatlerde duş alabiliyordum mesela. Üşütmemek için. Belki o tarz bir şey midir dedim. Aklıma başka hiçbir şey gelmiyor çünkü mantıklı bir açıklama. Evde güzel kokmak zorundayız. Eğer parfüm falan kokmuyorsak duşa girmek <laughs> zorunda kalıyoruz. E, bu kardeşim Nisa Öztürk'ün ileride çocuklarına ve kocasına koyacağı bir ev kuralı yani. yüzde yüz bir şekilde Nisa Öztürk kuralı bu. <laughs> Herkes parfüm sıkmak zorunda. Mesela bunun aksine biri de şey yazmıştı bu video için. Onu almadım ama parfüm sıkmak evde yasak, sıkacaksan balkona falan çıkıyorum demişti. Görüyor musunuz iki uç şeyi yani? <laughs> O kadar saçma ki. Hani tamam parfümden belki rahatsız olan vardır evde, astım olan vardır falan dışarıda. Hadi o bir nebze de. Hani güzel kokmak <laughs> sorun. Tamam güzel bir şey de hani... <laughs> İnsan çok psikolojik çok yorar yani bu duruma. Allah kolaylık versin hepinize. Buna ben geberdim. Hani bu, bu, bu benim için çok üst düzey <laughs> bir kural oldu. Çırılçıplak duş almak yasak. Hiç olmazsa iç çamaşırla duş almalıyız. Arkadaşlar ne diyeceğim? Yani bu, buna ben ne yorum yapacağımı bilemedim. Ne diyeceğimi bilemedim. Yani bu kuralın hiçbir türlü mantıklı açıklaması yok. Hiç yok. Duş ya, duş alıyorsun. Tabii ki üstünü çıkaracaksın. Hani niye iç çamaşırıyla duş alayım ki? Ay bak mantıklı düşünmeye çalışıyorum. Bir benimle beraber düşünebiliyor musun? Düşünebilir misiniz? Neden mesela? Hani neden? Duşta kimse yok ki. Hani cinler aşık olurmuş mesela duşta çıplak insan görünce falan. O tarz bir inanış doğrultusunda yapılmış bir şey mi? Başka aklıma hiçbir şey gelmiyor. Bunun da gizemini çözmek için itirafı yazan e, takipçime açıklama yapması üzerine yorumlara davet ediyorum. Hadi bakalım. Abi babam şapka takmamı yasakladı. Çantamda saklayıp takıyorum. Şaka gibi. Bu da. Bunun da hiçbir açıklaması. Yani ben <laughs> az önce şey dediğim lafımı geri alıyorum. Her şeyi açıklayabilirim ama bunu açıklayamam dediğim her şeyi geri alıyorum. Bunu da açıklayamıyorum. Bir insan neden şapka takması yasaklanır bir insana ya da? Hani kışın annem benim şapka takmam için yalvaracak vaziyette. Hani <laughs> kafam üşümesin diye yani. Çok saçma değil mi bilmiyorum. Saçımı kestirmem yasak, sebebi kilo alırmış.
Ya çok özür dilerim. Gülmeden nasıl bir tepki vereceğimi bilmiyorum. Hani bazı ebeveynler beni mahvediyor. Gerçekten mahvediyor. Yani hiçbir açıklaması olmayan şeyler bunlar. Kafalarında ne kuruyorlar, neye inanıyorlar da bize bunları yaşatıyorlar. Ben gerçekten bilmiyorum. Ya saç kestirmeyle kilo almanın ne gibi bir açıklaması var? Şey mi acaba, hani kısa saç yüz hatlarını biraz da ortaya çıkarıyor, daha kilolu durur musun gibi mi düşünülüyor? Ya başka hiçbir şey düşün ki öyle dursam bile yani sana ne, anladın mı? Aa, çok tuhaf. Şimdi biraz daha uzun mesajlara geldik. Her şeyin içine karabiber koymak zorundayız Sezin'im. Waffle olsun, pizza olsun, puding olsun. Annem baharatlarla kafayı bozmuştur. Artık ben garipsemiyorum ama arkadaşlarım eve geldiğinde zorla ağızlarına çay kaşığıyla karabiber sıkmaya çalışıyor. Geçen bir arkadaşım gelmişti. Biz gece yatarken annem kapı eşiğine karabiber serpmiş. İşin garip tarafı annemin karabiber alerjisi. Ee, annenin bu karabiber takıntısı konusunda başka bir sebep yattığını düşünüyorum altında. Bu sebebi bulmak için e, kendisiyle konuşmanızı ve bunu neden yaptığını bir şekilde öğrenmenizi <laughs> istiyorum. Çünkü hani şeye mahvoldum ama hani annem baharatlarla kafayı bozmuş durumda. Hakikaten literally kafayı bozmuş ama bunun altında bir sebep yatıyor. Bence yüzde yüz bir şekilde bunun sebebini öğrenmek zorundasınız. Başka hiçbir açıklaması yok. Annemin temizlik ve düzen takıntısı var. Ne yapsak beğenmiyor. Evi düzgünce temizlemediğimizi söylüyor. Sürekli arada psikopat, <laughs> buna bittim. Arada psikopat gibi kenarda köşede çöp ya da herhangi bir eşyasını bırakıp bizim onu alıp almayacağımızı test ediyor. Yani evi gerçekten temizledik mi diye. Ruh hastası. <laughs> Sinirim bozuldu bu videoda ben çok yedim. Sizlerle var ya gurur duyuyorum yani. Bu tüm bunlara rağmen akıl sağlığınızı koruyabildiğiniz için, normal ve güzel <laughs> insanlar olabildiğiniz için sizlerle gurur duyuyorum. Lütfen dayanın, dişinizi sıkın. Her insanın garip özellikleri olabilir. İleride evleneceğiniz <laughs> adamda da böyle şeyler çıkmayacağı kesin değil. Ama gerçekten aile olmak o kadar garip bir şey ki her türlü şeyine katlanmak zorundasın aynı çatı altında kaldığın için. Aslında ne kadar korkunç bir şey düşündüğünüzde. Ama işte yani şeye bittim ama gerçekten annenin özellikle kenara köşeye çöp bırakmasına <laughs> mahvoldum gerçekten. Allah yardımcınız olsun. Telefonla ilgili çok sıkı kurallar var. Bu bu arada hep vardı. Yani telefonla ilgili çok kurallara sahipsiniz. İşte ondan sonra yanıma alamıyorum, okul zamanı hiç bakamıyorum, annem eve gelince eve alıyor, telefonumu kilitliyor falan, tabletten girebiliyorum falan. Yani e, eğer bu tarz kurallara sahipseniz bu kurallara sahip çok fazla kişi var, aklınızda bulunsun. Rehbere birini kaydetmeden önce, uygulama indirmeden önce, e-postamı bir yere kaydettirmeden önce aynı şekilde numaramı da mutlaka haber vermem gerekiyor. Ayda bir iki telefon kontrolüm yapılıyor ve en ufak deliğe bile bakılıyor. Eğer onların tanımadığı veya erkek olan biriyle konuşursam ceza alıyorum. Arkadaşlarımla buluşurken de en fazla bir saat durabiliyorum ve canlı konum atmam gerekiyor. Arkadaşlarımla buluşabilmem için de arkadaşlarımın birinin annesinin bizimle gelmesi gerekiyor. Yoksa gidemiyorum. Kıyafet konusunda da dar giyinmem de bol giyinmem de yasak. Orta derece giyinmem gerek ve açık şeyler falan da kesinlikle yasak. İzlediğim diziler ve dinlediğim müziklerin çizelgesini tutuyor babam. Dizilerin konusunda şarkıların sözlerine bakıyor. Beğenmezse izletmiyor veya dinlettirmiyor. The Neighborhood dinlemem yasaklandı mesela.
Seninle gerçekten gurur duyuyorum. Ee, çok güçlü bir kızsın, <laughs> gerçekten söylüyorum. Ee, bu bence aşırı e, endişeli, böyle anksiyete konusunda aşırı tavan yapmış, böyle o tarz düşüncelere çok sahip ya da o düşüncelerde boğulmuş insanlara çok fazla oluyor. Yani çok fazla kaygılı anne babalar bunu çok yapıyor. Hani çok fazla korumacı olayım, hiçbir şeyine zarar gelmesin, her şey kontrolüm altında olsun, hiçbir şekilde zarar görmesin. Yani bu hiç sağlıklı bir şey değil. Yani keşke bunu ebeveynleri bir şekilde, hani bizler bence bir şey yapamayız da onların yaşıtları ya da bir terapist ya bir şey, yani biri onları bunun doğru olmadığını, yani çocuklarını bu şekilde koruyamayacaklarını, onlara zarar verdiğini keşke anlatabilseler. Ama genelde tabii ebeveynler bu tarz şeyleri kendileri normal karşıladıkları için herhangi bir yardım almayı ya da birinden akıl almayı düşünmezler büyük ihtimalle. Çünkü onlar için doğru olan bu ama yani bir çocuğu bu şekilde koruyamazsınız ya. Yani bu şekilde hayatını zorlaştırmaktan başka hiçbir işe yaramaz. Yani telefon kontrolü falan. Hadi neyse gel. Bence o da çok yanlış da. Hani belki çok küçük yaşta bir çocuğu arada kontrol edersin belki ne yapıyor diye ama hani e, en ufak deliğe bakınması, erkekle konuşunca ceza alması, bu zaten çok fazla var yine Türk aile yapısında olan bir şey maalesef. Erkeklerle konuşmak, buluşmak, arkadaş, erkek arkadaşın olamaz falan gibi şeyler. Zaten onlara gelmiyorum bile de. Hani arkadaşların yanındayken canlı konum, İşte din, müzikler, şeyler, hani aşırı korumacı, yani korumak için yapıyor da böyle korunmaz. Yani bu bu insanları normal hayata hazırlamıyor aileler aslında. Normal hayat çünkü böyle değil. Bu kız yirmi beş otuz yaşına gelince ne yapacak yani, bunlardan uzak tutabilecek misin yani? Çok çok sıkıntı. Ee, Black Mirror'ın böyle bir bölümü vardı ya. Çocuğunun bir yerine bir şey yerleştiriyordu da takip mi ettiriyordu? Ne, öyle bir şey vardı. O, ona doğru gidiyor bu yani. Azıcık daha sana da söylüyorum. Azıcık daha sık dişini aşk tanem yani. E, yapabilirsen elinden geldiğince üniversitede ya yurda çıkmaya çalış ya başka şehirde okumaya çalış. Sana verebileceğim tek tavsiye bu. Öncelikle merhaba Sezin. Arkadaşlarımla konuşmam, mesajlaşmam, yan yana gelmem yasak. Sosyal medya hesapları ve telefon kullanmam da yasak. Tabletten yazıyorum. üç yıldır evden hiçbir şekilde çıkmadım. Ailemle aşı olmaya gittim iki kere. O kadar. Makyaj yapmam, takı takmam, kısa ve dar giyinmem de yasak. Bıktım, daha çok şey var ama hepsi çok uzun olur. Üniversiteye bir an önce giderim inşallah. Tek yol bu. Tabii peşime takılmazlarsa. Of gerçekten yani az önce güldüm ettim de bunlar beni çok yani rahatsız hissettiriyor ama yani sana sadece şunu söyleyeceğim. Ee, bir tek senin mesajını aldım şu an ama bu tarz olan çok fazla kişi var. Haberin olsun, asla tek değilsin. Ee, hani evden çıkartmamaya kadar gitmesi bu olayın senin için ne kadar zor olduğunu tahmin edebiliyorum. Yani makyaj, takı, hani kıyafete kadar karışılması, yani bu ailelerle bizim, bizlerin, çocukların konuşmasıyla çözülebilir mi bilmiyorum. Genelde bu çünkü bu tarz ailelere karşı gelip böyle ben bundan rahatsızım falan, bunlardan çok anlayacak insanlar olmuyorlar genelde, yani benim duyduğum ve gördüğüm kadarıyla diyeyim. Ya ilk yapacağım şey benim senin yerinde olsam onlarla normal bir şekilde konuşmaya çalışmak olurdu. Ama kavga falan çıkarmadan sakince hani niye böyle yapıyorsunuz falan diye, ama anlamayacaklarını düşünüyorsan ya da öyle yaptılar diyelim ki. E, azıcık daha sık dişini ve dediğin gibi üniversiteyi kazanmaya bak. Ondan sonra çok daha Eminim ki rahatlayacaksın. Özellikle zaten ekonomik özgürlüğünüzü kazanmaya başladıktan sonra tüm bunların hepsi tabii geride kalacak ama çok can sıkıcıdır eminim, tahmin edebiliyorum yani. Sezin merhaba. Lise arkadaşımın ailesinden bahsetmek istiyorum. Lise birden lise sona kadar annesi okula getirip götürürdü. Okula giderken telefonu verip okul çıkışı telefonunu alıp kontrol ediyorlardı. Telefon kullanması yasaktı. Evlerine gittiğimiz zaman odasında oturmamız yasaktı. Her şeyi salonda yapıyorduk. Ödevler, sohbet vesaire. Lise sonunda dershaneye göndermediler. Kendilerince evde deneme sınavı yapıp eksik olduğu dersler için özel hoca tuttular. Yüksek puan alıp İstanbul'daki tüm devlet okullarına puanı yettiği halde evlerinin yakınındaki özel üniversiteye gönderdiler. Kız ikinci senesinde iki bin on üç yurt dışı programına katılarak Kanada'ya gizlice gitti. Daha doğrusu kaçtı. Şu an oradan biriyle evli ve çok mutlu. Çok öpüyorum. Bu arada hala ailesiyle görüşmüyor. Bakın yani ebeveynlerin çocuklarına yaptıklarına bakın. Yani öyle bir hale getiriyorlar ki çocuğunuz sizden kaçmak zorunda kalıyor ve bir daha sizle görüşmüyor. Yani ebeveynler sonunda böyle bir şey mi yaşamak için mi bu kadar işkence ediyorlar çocuklarını bilmiyorum. Yani sonuç olarak çünkü bundan farklı olmayacak. Yani senin çocuğun seni hep böyle hatırlayacak. Yani bunu mu istiyor ebeveynler? Ben gerçekten anlamıyorum tüm bunların yapmasına. Ama kızın kaçıp kendi hayatını kurup çok mutlu olmasına çok sevindim. İyi ki de yani çok doğru bir karar vermiş. Umarım çok da mutlu olur. Umarım burada bana mesaj atan herkes için geçerli. Umarım hepiniz çok mutlu olursunuz ileride. Ve son olarak evde K-pop dinlemem kesinlikle yasak. K-pop duydukları anda elimden ne kadar teknolojik aletim varsa alıyorlar. Babam en son bütün müziklerimi sildi bu yüzden. Hatta sadece K-pop değil diğer müzikler de yasak. Ailem Türkçe dışında bütün şarkıları karşılar. Aa dur bir dakika unutmuşum. Türkçe de dinlememi istemiyorlar. Geceleri kalkıp gece saat birde müzik dinliyorum artık. İnanamıyorum gerçekten. Bir de Türkçe dışında müzik açtığımda şarkıda küfür olduğunu düşünüp kapatmamı istiyorlar. İki yıldır ailemden gizli K-pop dinliyorum. Birkaç defa yakalandım hatta ama vız gelir tırıs gider. En son teyzemlerin televizyonundan son ses açtım ve sonu kötü bitti. Şu anda müzik dinlememem için telefonumu aldılar. Herhalde bilgisayardan girebileceğimi falan bilmiyorlar. Neyse böyle işte Sezin, seni çok seviyorum. Müzik ya. Hani baktığında müzik aslında sadece müzik. Yani küfürlü bir müzik dinlesek ne olur bu arada? Hani aileler bunu niye öyle düşündüğünü de anlamıyorum. Yani K-pop, Korece, Korece büyük mü bilmiyorsun. Küfür etse ne olur yani? Onu dinlesen ne olur? Anlamayacaksın ki. İngilizce de aynı şekilde. Tamam hadi anlıyorsun diyelim İngilizce küfrü. E yani müziğin bizim psikolojimizi nasıl etkileyeceğini nasıl düşünebilirler? Bir de K-pop kadar şey masum bir müzik yani. Hani <laughs> rap falan hadi biraz daha böyle ağır falan bir müzik tarzı ama K-pop ya. Hani insana enerji ve motive etmekten başka hiçbir işe yaramayan, yani tabii ki işe yarıyor da yani en büyük motivasyon iki, bu iki saydığım şey olan bir müzik türü. Allah sabır versin. Ee, sen de hiç uğraşma, kavga falan da etme, boş ver. Kulaklığını al, bilgisayarına tak, oradan dinle. İstediğini dinle abi. Dışarı çıktığında dinle, gece dinle, yapabileceğin kadar. Of. Sonlara doğru biraz moralim bozuldu ve cinlerim tepeme çıktı. Başta gülmüştüm ama yani keşke elimden bir şey gelse de hepinizi kurtarabilsem ya da bir şey yapabilsem, sihirli bir sözcük söyleyebilsem ve aileniz bu şekilde düzelecek ve rahatlayacaksınız diyebilsem ama maalesef yok. Bu tarz şeyleri çeken gerçekten Türkiye'de özellikle bence çok fazla kişi var. Ee, yani sizlere gerçekten Allah'tan sabır diliyorum. <laughs> Umarım ileride gerçekten mutlu olabileceğiniz, istediğiniz her şeyi özgürce yapabileceğiniz, hiçbir şeyden korkmayacağınız harika hayatlarınız olur. Genelde ben hep bunu söylüyorum. Üniversiteyi başka şehirde kazanmaya çalışın ya da Yurda çıkmaya çalışın ama biliyorum ki çoğunuzun ailesi şehir dışına gitmeye de izin vermeyebiliyor. Ama böyle belki de çok iyi bir okul kazanırsanız o kadar iyi bir okul ki gitmek zorunda, yani göndermek zorunda bırakırlar sizi belki de, bilmiyorum. Ya da atıyorum aynı şehirde kazandığınız okulu ama okul biraz uzak, ben yurtta kalayım gibi bir ikna etme çabası falan, bu tarz bir şey yapabilirseniz en azından oradan biraz daha rahatlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Elimden de açıkçası başka bir şey gelmiyor. Başka ne diyeceğimi bilmiyorum. Ee, keşke profesyonel biri olabilseydim de hani size nasıl hissetmeniz gerektiğini ve ne yapmanız gerektiğini söyleyebilseydim ama en azından burada yalnız olmadığınızı bu platformda göstermiş oluyorum bir nebze. Evet arkadaşlar, e, sizleri çok seviyorum. Hepiniz çok güçlüsünüz, çok tatlı insanlarsınız. Mutluluğu da inanılmaz hak ediyorsunuz. Umarım hak ettiğiniz mutluluğu da en kısa zamanda yakalarsınız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.